Ryan Little.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sahil kamptayız. Teknoloji danışmanı Levent abiyle biraz sohbet edeceğiz. Kamp hakkında neler düşünüyorsun? Ne kadar zamandır kamp yapıyorsun?
üç yıl önce gene sahil kamptaydım. Burada başladım. Ee, sonrasında bu biraz daha tutku haline alıyor artık. Her bulduğu fırsatta doğaya kaçmaya çalışıyor. Farklı çeşitleri, yolları var ya da bunların işte kamp bunlardan biri, yürüyüş bunlardan biri.
Ee, kaşık gördüm. Oymacılıkla uğraşıyorsun. Bu biraz hobi gibi senin için tabii, değil mi?
Evet. E,
Tamamen vakit öldürmek için, kafa dağıtmak için yapmış olduğum bir şey. Çok da güzel olmuş yalnız Levent abi bu.
e, evet. O daha devam ediyor.
Daha devam edecek ben biliyorum.
Daha devam ediyor ama yaptığım, yaptığım başka şey var.
Bunun zımparası var.
Gene böyle kaşıklar var, kuksalar var, ahşap bardaklar var. Ee, işte bunları ticari bir amaç değil ama ben bunları yaptıktan sonra benim olmaktan çıkıyor. Ben bitti dediğim zaman onların sahibi bir başkası oluyor.
Kamp malzemelerin çok fazla. O dikkatimi çekti. Yani bu aynen abi.
Evet, kavimler göçü gibi gelip gidiyor.
Yani göçebe hayat gibi böyle.
<laughs>
Bu keyifli bir şey belli yani. Sen bundan keyif alarak yaptığın çok belli bir kere.
Evet, evet.
Doğadan bir beklentin var mı?
Doğadan bir beklentin var mı? Ee, bence kimsenin doğadan bir beklentisinin olmaması gerekiyor. Bir kere doğayla baş edemezsiniz.
Ben hep şöyle diyorum. Doğanın vicdanına bağlı olarak ya bir gün hayatta kalacağız ya da kaybedeceğiz.
Kuralları o koyuyor.
Değil mi abi?
Aynen öyle. Günün sonunda maçı doğa kazanacak.
Peki abi. üç senedir sahil kampa kamp yapmaya geliyorsun.
Evet.
Ya seni burada cezbeden bir şey var mutlaka abi. Buraya gelme bir sebebin vardır yani.
Kamp hayatım diyeyim ya da kamp yapmaya, çadır kurmaya, doğayla beraber olmaya sahil kampta başladım açıkçası. Bir tesadüftü.
İlk göz ağrım.
İlk göz ağrım diyelim. Evet, doğru. Sahil kamp o anlamda güvenliği, temizliği, burada misafirlerine gösterdiği yakınlık, ilgi, bütün bunların hepsi benim bu işe devam etmemde çok büyük etkisi oldu açıkçası.
Çok güzel.
Bu işi yapan, bu işi seven herkes için gerçekten güzel bir yer. En uygun yerlerden bir tanesi. Burada her türlü imkan var açıkçası.
Evet.
Yani ben yemek yapmakla uğraşmıyorum. Burada yemek yiyebileceğim kafeteryası var.
Evet, yemek yiyebileceğiniz bir alanımız da var.
İşte odun taşımak istemiyorum. Burada öyle bir şey var. Yürüyüş yapmak istiyorum. Tamam, yürüyebilirsin.
Evet, evet, parkurumuz var.
Çadırım yok. Cuma günü işinden çıkarsın. Takım elbisenin kravatını koy, çantana koyarsın. Buraya gelirsin. Burada çadırda kalabilirsin. Karnını doyurabilirsin. Doğada olmaksa eğer amacın, burada her türlü imkan sağlanıyor.
Amacın istediğin her şeyi alabiliyorsun.
Ee, burası gerçekten insana Doğayı sevdiren, doğayı sevmek isteyen insanlara o yolu açan bence çok güzel bir tesis. Ee, sonrasında aradım, konuştum. Tabii buyurun dediler. Arkadaşıma da ilettim. Ya nasıl olur falan diye o bir çekinceyle geldi. Hiçbir tecrübesi olmayan insanın bir çekincesi de olmaz tabii ki. Yani benimki, benim geliş öyle bir gelişti. Nereye gidebiliriz diyen arkadaşlarım açıkçası benim önerdiğim, yönlendirdiğim yerlerden bir tanesi. E, çünkü güvenliğini biliyorum, temizliğini biliyorum. Burayı biliyorum artık açıkçası.
Evet.
Dolayısıyla benim işte ikinci adresim deyin, üçüncü adresim deyin ama
Ailemizin bir parçası olmuş oldun Levent abi sen de artık.
aynen öyle. Burası da benim ailemin bir parçası oldu.
Sağ ol.
Ailecek de geliyoruz çünkü.
Levent abiyle e, güzel bir sohbet ettik. Levent abinin hayat görüşü, dünya bakışları çok keyifli. E, sana çok teşekkür ediyorum Levent abi. Ağzına sağlık. Burası senin evin.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman buraya davetlisin. İstediğin zaman gel. Çadırını al, alma fark etmez. E, her zaman bekliyoruz seni buraya.
İnşallah her zaman geleceğim.
Çok memnun oldum abi.
Herkesi de buraya davet ediyorum.
Kendine, kendine çok iyi bak.
Gelin buraya, mutlaka görün.